Merhaba arkadaşlar. Bugün biz annemle pasta yapıyoruz.
Evet, kızımla pasta yapıyoruz.
Bakın nasıl pasta yapacağımızı bakın.
Şu meyveleri de koyalım. Hemen pasta kekimize. Krem.
Ama ilk önce onu krema koydular, ondan sonra koyduk.
Evet. Evet. Krem şantimizi de koyuyoruz.
Ama çilek de koymuşlardı.
Evet. Bu yalancı yaş pasta. Normalde evde yapıyoruz. Şimdi şipşak yaş pastası değil mi kızım?
Bakın nasıl yapıyoruz. Anne ben de yapamıyorum.
Siz de evde kolaylıkla yapabilirsiniz. Sen de şeyleri koy.
Nereye?
Bunu ben süreyim. Sen de meyveleri koy, olur mu?
Ben böyle bastıra bastıra yapacağım.
Evet.
Şimdi nasıl yapıyoruz? Kivi, muz, takalmışlar ama bunu kullanmayacağız.
Evet. Artarsa koyarız.
Evet. Şimdi çok güzel pasta olacak. Kimin için biliyor musunuz? Bizim için tabii ki de.
Ay, ses çıktı. <laughs>
Ve teyzem yiyecek öyle. Değil mi anne?
Evet. Teyzesi de yiyecek. Eniştesi de.
Ama ilk önce birazcık teyzem gelmesi için beklemeliyiz.
Evet.
Ondan sonra da bunu yapınca beklemeliyiz.
Evet. Hadi bakalım. Meyveleri koy tek tek sen. Tamam mı?
Kivi.
Onları kenarlara koy istiyorsan.
Kivi bakın.
Evet, öyle koy bakalım. Ben de hatta sana yardım edeyim.
Ben şu kiviyi arayacağım. Sen de musluğu ar. Olur mu?
Şöyle kenarlarına koy sen. Heh. Böyle.
Elime.
Tamam, yıkayacağız zaten. Hadi. Ellerimiz temiz zaten. Yıkadık.
Şöyle.
Koyalım. Hatta ben şu kiviyi keseyim. Sen koy onları. Artan kivileri oradaki kivilerden koy buraya. Hadi bebeğim.
Ama kabuklu kabuklu yemek istemiyorum.
Kabuk yok ki.
Baksana.
O kabuk değil ki anneciğim.
Ne?
O kivinin içi. Hadi.
Kivinin eti mi?
O küçük o şeyi de koy buraya. Hadi bakalım. Sonra muzları da şöyle dizelim. Çabuk olalım ki hani koyalım pastayı şey olsun.
Çok güzel olsun.
Evet, güzel olsun. Koy anneciğim.
Büyük ama.
Hı. Ay, onu koymayacaktın. Şu küçük olanı koy şunu. Hadi bebeğim.
Şunu koyayım.
Evet.
Elimi yıkamayın.
Tamam. Şuraya da iki tane, bir tane de muz koy şuraya. Muz koy. Muz koy.
Çilek bahçesi işte olacak ana.
Hadi koyar mısın bir tane daha?
Olamıyorum ki.
Çek tabaktan yukarı doğru.
Ay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır, görüşürüz istemiyorum.
Ne diyelim ama? Hadi vakit doluyor artık. Tamam. Gel bakalım şu ellerini silelim.
Ben burada bir gözüküyor koyamadım.
Tamam ama tamam mı? Artık. Şöyle.
Baksana o dediğime.
Şöyle de birazcık çikolata sostan dökelim içine.
Kırmızı da be. Kırmızı da bir gözüküyor buradan.
Evet aşkım. Pasta yapıyoruz şimdi. Onlarla ilgilenmezsen sevinirim.
Şimdi bye bye diyeceğiz. Bye bye. Sen de bye bye desene.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.